Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta ters geçiş oynuyoruz. Arkadaşlar bayağı bir ilk videomuz size için çekiyorum ama siz 40 abone olmuyorsunuz arkadaşlar. 40 abone olun. Tamam, başlamadan önce videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 40 abone olursanız istediğinizi yaparım, kanallarımıza abone olun. Yemin ediyorum ama biraz beklersin. Tamam hadi başlayalım hadi, çok güzel. Hadi arkadaşlar şöyle geçelim. Üf, adama bak, ben de bakalım, o da bakıyor. Ana karakter. Arkadaşlar avatar yapayım mı? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Alt kısımdaki yorumları göstereceğim bu oyunu. Sizin ismini. Ondan sonra da siz de oynayın ama birazcık vücut gelişmek çok rahatlatıyor ya. Beni çok rahatlıyor. Siz rahatlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Oo, 176 tane 11 verdi. Yuh. 2 dakikada 174 oldu. 101'de 174 oldum. 184 oldum. 195 oldum. Ve 200 oldum. İşte bu 200 oldum arkadaşlar. Zıpla zıpla. Katılmıyorum, ben birazcık gelişeceğim. Arkadaşlar 300 oldum. <coughs> Hastayım arkadaşlar, özür dilerim. Geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum 200 oldu, 300 olduğumuzda. Evet arkadaşlar 300 oldum. Gördüğünüz gibi bayağı iyiydi. Birazcık daha geçtim. 300 oldum. Buradan çıkıyorum arkadaşlar. Bir olduğunda sizi buradan atıyor. En fazla buraya kadar. Bir kare kadar yani. Oyundan daha gelişmedim. Oyun gelişmeden ne olmasın? Ama çok arkadaşlar. 300 olduğumda acaba ne olacak? Şöyle 350 mi? Olur. Yok. <coughs> Evet, 350 oldu. 350 oldum arkadaşlar. Lütfen hastalığın gitmesi için video like atıp kanalımıza abone olun. Beni çok seversiniz. İnşallah umarım bu videoyu seversiniz arkadaşlar. 20 like gelirse bu videonun devamını çekeceğim. 380 olduğunda nasıl oldu? Bayağı da büyüdüm arkadaşlar. 5 lira olduğunu çekeceğim.
400 oldum, bayağı geçtim bu arada. Ben de KC oynayayım arkadaşlar, yorumlara yazın. KC oynayacağım gerçekten. Biraz sonra oynayacağım. Biraz sonra oynayacağım. Tamam. Bu bitsin bu video, biraz sonra oynayacağım. Zaten 5 dakika sonra bitecek. 5 dakika sonra kapatacağım bunu. Ama arkadaşlar ben 6 dakika yapmak istiyorum. Çünkü sizleri kırmak istemiyorum. Ya bakma ya.
Niye abone oldun? Niye abone oldun?
Arkadaşlar birisiyle konuştum, kusura bakmayın. Oo, 500 oldu. Artık geçmiyor sorun yok. Çok güçlendi. Oo, birazcık da ben döveyim arkadaşlar. Çıkınca sizlerle birlikte görüşürüz. Evet arkadaşlar, çıktım. Evet, şimdi dur, şurayı kapat da oğlum. No. Şimdi adamları döveceğim. Bayağı gelişmiş bu arada. Benim geliştiğimden haberim yok. Gel buraya mini. <coughs> Kaç kaç. Evet. <coughs> Yapmış adam. 5 dakika, 1 dakika kaldı ama öldüm ben ya. 6 dakika sonra kapatacağım. Arkadaşlar. Çok bunu bakıyor ya. Arkadaşlar çok hastayım ya. Gel şimdi. Aa, şuradaki adamı döv. Oğlum katılsaydım bari ya. Oğlum nasıl katılamam ya? Gel buraya. Uuu. Öldürdüler beni. Evet, video bitiriyorum arkadaşlar. Durun. Durun lan. Heh. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.